Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etubu ileyh. Emma ba'd. Babu ma ca'e fi muhabbetillahi ve havfi. Muhterem kardeşlerim, bugünkü okuyacağımız hadis-i şeriflerin başlığı Muhabbetullah ve Cenab-ı Allah'tan havfullah, Allah sevgisi ve Allah korkusu hakkında hadis-i şerifler olacak. Müellifimiz bunu bir baba sığdırmış, dokuz hadis-i şerif getirmiş bu konuda. Biz bunu ikiye bölelim inşallah. Önce ilk hadis-i şerifler Bab-ı mâ câe fî muhabbetillahi ve havfihi demiş ama önce muhabbetullahı sonra havfi getirmiş. Fakat hadis-i şerifleri önce havfullah'a, Cenab-ı Allah'tan korkma, Allah'a sığınma, takva hakkındaki hadis-i şerifleri başa getirmiş. Biz ondan başlamış olalım inşallah. Allah-u Teala kitabının başında hemen Elif Lam Mim zalikel kitabu la raybe fî hüden lil muttakin buyuruyor. Elif Lam Mim Cenab-ı Allah belki Resul arasında bir şifredir, bilemiyoruz manasını. Müfessirler bu konuda Allah'ın muradını kendisi daha iyi bilir diyerek ona havale etmiş, bir şey söylememişler. Biz de aynen öyle söylüyoruz. Zalikel kitabı la raybe fî, bu kitap içerisinde asla şek ve şüphe olmayan, yanlış batıl olmayan, Allah'tan geldiğine de şek ve şüphe olmayan bu kitap hüden bir hidayettir lil muttakin, muttakilere. Muttakilere yani takvalılara, yani Cenab-ı Allah'tan korkan, ona sığınan insanlara bir hidayet, bir yol gösterici kılavuzdur. Kimdir bunlar? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ, görmedikleri halde gaybe iman ederler. Yani Allah'ı görmedikleri halde iman ederler. Ahirete görmedikleri halde iman ederler. Bazı iman konuları vardır, görmedikleri halde onlara da iman ederler. Namazlarını tam olarak huzu ve huşu ile kılarlar. Cenab-ı Allah'ın kendilerine vermiş olduğu rızıklardan zekat, sadaka infak ederler. Kendilerine indirmiş olan ayat-ı beyinat, Kur'an-ı Kerim'e iman ettikleri gibi kendilerinden önce gelmiş olan kutsal kitapların yine Allah Celle Celaluhu tarafından o ilgili peygamberlere gönderildiğine de iman ederler. Böyle iman eden insanlar Cenab-ı Allah'ın hidayeti üzeredirler ve kurtulanlar da onlar olacaklardır. Yani takvalılar Cenab-ı Allah'a sığınarak korkan ve ona iltica eden kullardır. Korkan diyoruz, aslında bu korku kelimesi tam ifade etmiyor. Takvayı da havfı da. Belki havf olsa bile takvayı ifade tam etmiyor. Bu bir düşmandan Şer geleceği, kötülük geleceği bir yerden korkan bir insandan ziyade bir çocuğun annesine olan korkusu gibidir. Annesinden korksa bile çocuk yine annesine sığınır. Yani bu korkuda bir sevgi vardır, bu saygı vardır, bir sığınma arzusu vardır. İnsanlar Cenab-ı Allah'tan ona karşı gelmek, ona isyan etmekle hak etmiş oldukları cezadan korkarlar. Aslında Cenab-ı Allah'tan utanırlar. Cenab-ı Allah'ın o azameti, mehabeti karşısında saygısızlık yaptıklarını bildiklerinden korkarlar. Çünkü Cenab-ı Allah'ı seviyorlardır. Cezasından korkuyorlardır. Sevgisinden mahrum olmaktan da korkuyorlardır ve Allah'a sığınıyorlardır. Başka bir yere kaçmıyorlar. Fefirru ilallah. Kur'an-ı Kerim'de bir başka ayet-i kerimede Allah'a kaçın diyor. Yani bu korku korktuğu insandan varlıktan kaçmayı gerektirir. Bunlar nereye kaçıyorlar? Bunlar Cenab-ı Allah'a kaçıyorlar. Demek ki kaliteli, saygın bir korkudur. İçerisinde sevgiyi barındıran bir korkudur. Sığınma taşıyan bir korkudur. Ve Allah Celle Celaluhu hayatımızı böyle yaşamamızı emir buyuruyor. Ya eyyühellezine amenuttakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun. Cenab-ı Allah'tan hakkıyla korkun. Yani nasıl korkulmak icap ediyorsa öyle korkun. Bu noktada avama göre, işte seçkinlere göre, seçkinlerin seçkinlerine göre derece derece bir takvadan bahseder kitaplarımız. Özetleyecek olursak, avamın korkusu küfürden imana gelmek, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak, imanı muhafaza ederek salih ameller işlemeye gayret etmektir. Bu insanlar zaman zaman günah işleseler de yine Allah'a korkar, döner, tövbe istiğfar ederler. İkinci bir korku derecesi vardır. Bunlar da uyanık, şuurlu Müslümanlardır. Cenab-ı Allah'ın emirlerini yerine getirirler, farz vacip. Mümkün mertebe de müstahapları, sünnetleri yerlerine getirerek sevap kazanmaya çalışırlar. Cenab-ı Allah'ın haramlarından kesinlikle kaçarlar. Mümkün mertebe bu sünnetlerin terkinden meydana gelecek mekruhlardan da Cenab-ı Allah'a sığınırlar. Yani bunlar biraz daha gayret etmiş, salih ameli ihlasla işlemiş kullardır. Hasreten haramlardan kaçarlar. Burada bir dersimiz olmuştu. Haramdan kaçmak önceliklidir. Def-i mefsedet, celb-i menfaattan evla gelir. Mecellede yerini bulmuş bir fıkıh usulü kaidesidir. Def-i mefsedet yani kötülüğü def etmek, bozgunculuğu, mefsedeti, fesadı def etmek, menfaat elde etmekten önce gelir. Nitekim bir yeriniz düşseniz parçalansa, önce onun içerisindeki mikropları temizlerler, yarayı def ederler, bozguncu, mefsede, fesat şeyleri, sonra üstüne menfaat verecek merhemi, ilacı sürerler. Tehlikeyi önlemek önce gelir, sonra tedavi gelir.
Onun için haramları terk önce gelir. Sonra vacipler yerine getirilmeye bakılsın. Ama bir şey daha var ki işte ümmetin havası, sezgini, Cenab-ı Allah'ın veli kullarına mahsus bir takva. Onlar bir lahza olsun kalplerini Allah'tan ayırmazlar. Hep Cenab-ı Allah'ı zikrederler. Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda olduklarını bilirler. Bu da Efendimizin ihsan mertebesi dediği mertebedir. El-ihsan en ta'budallaha keenneke terahu. Her an Allah'ı görüyormuşsun gibi ona kulluk etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görüyor. Bir kısım insanlar var, her an Allah'ın huzurunda olduklarını bilir. Ne dünya ne içindekiler kalplerini meşgul etmez. Cenab-ı Allah'tan razı olmuşlardır. Kahır da gelse, nimet de gelse hiç isyan etmezler. Hep kullukta daimdirler. Gönülleri masiva ile lekelenmemiş. Bunlar da bu ümmetin azizleridir. Allah Celle Celaluhu onlara olan sevgiyi kalplerimizden almasın. Bir insanın da Cenab-ı Allah'a en kestirme ulaşma noktası bir velinin kalbine girmektir. Böyle kalbin hep Cenab-ı Allah ile dopdolu, masivanın girmediği tertemiz bir kalbe sizin sevginiz girerse, o sev yerlere göklere değil mi sığmayan Allah Celle Celaluhu, yerlerin göklerin alamadığı Allah Celle Celaluhu müminin kalbine tecelli eder. Müminin kalbinde, o veli kulun kalbinde Allah Celle Celaluhu vardır. Sizin sevginiz de orada olursa buluşur. Ve böylece siz kısa zamanda Cenab-ı Allah'ın sevgili bir kulu olursunuz inşallah. Allah'a ulaşmada vesileler aramak lazım. وَابْتَغُوا اِلَيْهِ vesile ayeti kerimesi bunu bize emrediyor. Bu vesileler bir şüphesiz ki ilimdir, kitaplardır ama bunlardan bir tanesi de Allah dostlarıdır. Veli kullardır. Bunlarla yapılacak dostluk, bunlarla oturup sohbet etme, bunlarla düşüp kalkma insanı Cenab-ı Allah'ın sevgisine, o sevgiye götürecek olan salih amelleri rahat rahat, huzurla, aşkla, iştiyakla işlemesine vesile olur. Haramlardan tiksinir ve kaçınırlar. Onların kalplerindeki nur, bunlarla beraber olan insanlara da yansıdığı için. Bu bakımdan Allah Celle Celaluhu bir başka ayeti kerimede de ya eyyühellezine amenuttekullah, Allah'tan korkun diyor. Bunu nasıl yapalım ya Rabbi? Der gibi bir gizli suale ayetin arkası ve kunu ma'as sadıkîn buyuruyor. Sadıklarla Allah'a vermiş olduğu sözleri hiç bozmayan, sadıklarla, Allah'ın sadık kullarıyla beraber olun. Onlarla düşün kalkın oturun buyuruyor.
Bu Allah katındaki değerin de bir ifadesidir. Bir insan Cenab-ı Allah'tan ne kadar korkuyorsa, haramlardan ne kadar uzaksa, ne kadar takvalıysa o kadar Allah katında derecelidir. İnsanların verdiği derece önemli değil. Hucurat suresinde bir ayet-i kerime Ya eyyühen nas, ey insanlar, inna halaknakum min zekerin ve unsa, biz sizi bir erkek bir dişiden yaptık. Adem ve Havva. Yani Türk olmanızın, Kürt olmanızın, Arap olmanızın, Acem olmanızın hiçbir fazlı yok. Maraşlı olmanızın, Antepli olmanızın, Halepli olmanızın bir üstünlüğü yok. Hangi dili konuşuyorsunuz, hangi rengi taşıyorsunuz, hangi toprak parçasında, coğrafyada yaşıyorsunuz, buna göre de insanlar üstün olmazlar. Falan zadelerden ol istersen, filan zadelerden ol istersen. Hatta Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sülalesinden, evladından ol. Eğer seni Allah'a iman ve salih amelin ileri götürmüyorsa, nesebin ileriye götürmez. İslam'da ırkçılık yoktur. Peygamberimizin sözü bu. Amelinin ileriye götürmediğini nesebi ileri götürmez diyor. Ve bütün muttaki Müslümanlar benim ehli beytimdendir diyor. Bendendir diyor. Bunların piri de Selman-ı Farisi'dir. Selman minni diyor. Selman bendendir. Halbuki Selman İranlıdır. Selman Farisi'dir. Arap değildir. Oralara köle olarak satıla satıla kader ilahi gelmiştir. Ama bendendir diyor. Neden? Çünkü takvalıdır. Takvalı kulların hepsi Peygamberimizin evladıdır. Elhamdülillah. Onun için bir erkek ve bir dişiden yarattık. Ve cealnakum şuuben ve kabaile, sizi şahaplara, kabilelere, boylara, kavimlere böldük. Lita'arafu, bilişesiniz, tanışasınız, birbirinizin örfünden, medeniyetinden istifade edesiniz diye, ırkçılık yapasınız diye, kavga edesiniz diye değil. Unutmayın, inne ekremakum indallahi etkakum. Allah katında inne ekremakum indallah, en keremliniz, en hürmete şayan saygıdeğer olanınız, değerli ve kıymetli olanınız etkakum. Allah'tan en çok takvalı olan, iman edip ona sığınan, korunan, emirlerini tutan, yasaklarından kaçınan, ahlakını güzelleştirenlerdir. Demek ki Allah katında üstün olmak için takvalı olmak gerekir. İnnallaha alimun habir. Allah her şeyi bilir, her şeyden haberdardır. Yani bunlar da laf ile olmaz. Laf ile peynir gemisi yürümez. İnsanın işinde, ahlakında, üstünde görükmesi lazım Müslümanlık alametleri.
İnne ekremakum indallahi etkakum. Re'sul hikmeti mehafetullah diyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Re'sul hikmet, hikmetin başı. Hikmet insanı hem bu dünyada hem de ahirette mutlu eden güzel işler, güzel akıl, güzel davranış, güzel huylar. Bunlara biz hikmet diyoruz. Bunun başı ise mehafetullah, Allah'tan korkmaktır. Yani insan Allah'tan korktu mu kendisine sahip olur. Haramlardan kaçar. Güzel işleri yapar. Kimse zorlamasa bile. Haramlardan kaçar. İster devlet olmasın, ister jandarma polis olmasın, ister mahkeme olmasın. Dağ başında tek başına yaşasın. Gene Allah korkusundan kaçar. Bir memlekette bütün fertler böyle olursa o memlekette jandarmaya, polise, mahkemeye de gerek yok. Kimse kimseyi rahatsız etmez. Bilakis var mı bir emrindir, hizmet edeyimdir. Dünyanın da ahiretin de saadeti Allah korkusudur. Ama Allah korkusu olmazsa insanların kulu kim zapt eder? Akif ne güzel söylüyor. Zaman zaman okuyoruz burada, ezberimizde çok bir şiir yok ama hoşumuza gittiği için bunu ezberlemişiz zamanında. Ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Ne irfandır tahsil, irfan okumak değildir. Ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Vicdan dediğin neyse. Adam babasını boğazdı iktidar için. Bir devleti, hükümeti ele geçirmek için zalimleri görüyorsunuz. Kaç milyon insanı kıtır kıtır kesiyorlar. Halbuki bunların evlatlarına bir sille vursanız gözlerinden yaş akar. Nasıl vuruyorsun evladıma diye. Vicdan yok mu bunlarda? Var. Ama işe yaramıyor. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Allah korkusu oldu mu Hazreti Ömer gibi titrer. Kenarı Dicle'de bir kurt kapsa bir koyunu gelir de adli ilahi Ömer'den sorar onu diye Dicle'nin kenarında bir koyunu bir kurt kapsa benden sorar bunu Allah diye tir tir titrer. Devletin malını yemez. Selam verildiği zaman almaz. Mumu söndürür öyle alır. Çünkü o devletin mumudur. Devletin mumunu şahsi isimde kullanamam dedi. Şu insana bakın ya. Bunu bu hale getiren nedir? Allah korkusudur. Yüreklerden çekilmiş farz edin havfı, yezdanı, Allah'ın. Ne irfanın tesiri kalır o zaman ne de vicdan. Onun için <clears throat> okutmak, okumak iyi şeydir ama din ile olmazsa eksiktir. Allah Celle Celaluhu ilk emri oku diyor diyorlar. Yalan değilse de yanlış söylüyorlar. Evet öyledir ama arkasını okusanız onun İkra bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku.
Ayetin yarısında bırakırsan Bektaşi gibi olursun. Bektaşi'ye diyorlarmış, niye namaz kılmıyorsun? Allah kılma diyor. La nasıl diyor Allah kılma diyor. Ayet okusana la takrabus salate, namaza yaklaşmayın diyor. La onun arkasında ve entüm sükara var, sarhoş olduğumuz halde diyor. Baba ben hafız mıyım ayetin hepsini öğreneceğim? <laughs> Buraya kadar işine geliyor. Ve buradan sonra ben hafız mıyım bilmiyorum işte diyor. E ikra, oku da Bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Allah'ın adıyla, Rabbinin adıyla oku. Ha, e biz eğitime dini karıştırmayız. Halt edersin işte. Yetiştirdiğin hep böyle anarşist çıkar, milletin malına hücum eder. Sen de böyle sozala kalırsın. Fakir fukaranın verdiği vergilerin hepsi nereye gidiyor? Kimisini kimileri yiyor. Adam işte görüyorsunuz yani. Evini kontrol etmek için, tatlı bir balık yemek için Ankara'dan, İstanbul'dan Marmaris'e gidiyor. Çocuklar birbirini kırıyor, anarşi terör diye. Ayırmak için jandarma besle, polis besle, asker besle, bomba at senin kesenden, uçaklar gitsin senin kesenden, belinizi bir türlü doğrultamazsınız. Niye birbirimizi kırıyoruz biz? Din kardeşi olsaydık, Allah'tan korksaydık olur muydu bunlar? Ne bela varsa Allah'ı tanımamaktan gelir. Onun için hikmetin başı Allah korkusudur. Allah'ı tanıtmak lazım. Eğitim bunu başarmıyorsa eğitim değildir. Öyle eğitimin karnı ağrısın. Nitekim bugün eğitimin karnı ağrıyor. Emekli bir öğretmen olarak söylüyorum. Eğitim bitmiştir. Nasıl geri düzelir bilmiyorum. Lise son sınıftaki çocuk üç gün evvel gazete yazıyor. Bir metni doğru, dürüst, kekelemeden okuyamıyor diyor. Gazetelere manşet oluyor artık. Üniversite profesörleri profesörlükten vazgeçtik, lise öğretmeni olduk diyorlar. Dört işlemi bilmiyor. Dört işlemi bilmiyor çocuklar, lise mezun olacak. Sınavlarda ne kadar insan sıfır çekiyor. Eğitim bitti. Biter. Niye biter? E sen dinsiz bir eğitimdeysen işte sonuçta böyle olur. Resul hikmeti mehafetullah, her hikmetin başı Cenab-ı Allah'tan korkmak, yani men eyledikleri yasaklardan kaçınmaktır. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu korku meselesi, yani günah işlememe, Cenab-ı Allah'ın yolunda dosdoğru zikzak yapmadan gitmeye istikamet diyoruz biz. Bu istikamet emrinin içerisinde olduğu Hud suresi beni ihtiyarlattı diyor. Şeyyebetni Hud ve ahavatuha. Hud suresi Ve kardeşleri benzeri sureler beni ihtiyarlattı diyor. Bu Sud ve suresinden ne seni ihtiyarlattı diye Peygamberimize sorulmuş. Bazıları bir kısım ulemanın rüyada, düşte görüp söylediğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da orada geçen فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ, emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetinin kendisini ihtiyarlattığını beyan buyuruyorlar. Dosdoğru olma işi, sağa sola zikzak yapmadan gitme işi. Peygamberimiz için böyle bir sıkıntı yok. O zaten istikamet. Peygamberimiz için müjde de var zaten. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Eski günahları da eskiden geçmiş. Daha gelmemiş hayatında istikbalde olacak günahların da Allah peşinden affetmiştir. Peygamberin telaşı, sıkıntısı ümmeti içindir. Bizi kayırıyor, bizi düşünüyor, bizim için üzülüyor, bizim için endişe taşıyor Peygamberimiz. Biz de biraz insaflı olalım, Peygamberimize layık bir ümmet olalım inşallah. İstikametli olmaya gayret edelim. Onun için helal belli, haram bellidir. İkisinin arasında şüpheli şeyler var diyor Peygamberimiz. İnsanlar dinlerini, ırzlarını koruyabilmek için şüphelileri de terk etmeleri iyi olur. Tavsiye ediyor Peygamberimiz. Nitekim başkasının ekininin yanında ya da koruluğunun yanında sürülerini güden bir çoban tehlike içerisindedir. Çünkü koyunun, keçinin, sığırın birisi atlayıverip oradan bir şey koparıp yiyebilir. Ama biraz bağın bahçenin, koruluğun, ormanın ötesinde yaysaydı hayvan oraya yönlendiğinde hemen koşar önüne geçerdi. Yani şüphelilerden de haramlardan biraz uzak yaşamakta selamet vardır. Şeyh Sadi Şirazi rahmetullahi aleyh öyle demiş. Bedelya der menafi bi şumares, eğer hahi selamet der kenares. Her ne kadar deryada, denizde çok menfaatler varsa da balıklar, inciler, mercanlar, sen gene de selamet istiyorsan kenardadır diyor. Yani yerine göre cesur olmak da güzeldir ama Cenab-ı Allah'a karşı değil. Men khâfallâha havvafallâhu minhu kulle şeyin. Bir insan men khâfallâha, Allah'tan korkarsa, ona karşı takvalı olursa, havvafa korkutur Allah Celle Celaluhu minhu ondan kulle şeyin, her şeyi. Yani onun yüzünde bir mehabet vardır. Onu gören gavur ondan korkar. Münafık da ondan korkar. Hatta kurtlar, kuşlar bile korkar ve bir zarar vermezler. Yerine göre emrine amade olurlar. Öyle çok kerametler de görülmüştür.
Allah'tan korkandan Allah karşıdakilerin kalbine bir korku koyar. Onlar da o insandan korkarlar. Ona zarar veremezler. Birçok verme zararlarının peşinden vazgeçerler. Teklif bile edemezler kötülüklerinde. Yapmaz bu adam bizim dediğimiz derler. O bakımdan Cenab-ı Allah'a olan korkusunu Müslümanların işleriyle, davranışlarıyla ve yüzlerindeki mehabetle göstermeleri gerekir ki kendisine yanlış teklif edecek insanlar hiç cesaret edemesinler. Cenab-ı Allah kendisinden korkan muttakilere, yani itaatkar kullarına öyle bir heybet verir ki insanlar veya sair mahlukat ondan korkar, ona hizmet ederler. Bu da Cenab-ı Allah'ın bir lütfudur. Allah Celle Celaluhu bize çok lütuflar ihsan eyledi. Daha da ihsan eylesin ve bizi onlara layık kılsın inşallah. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.